Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün madde, maddeyi sınıflandıracağız. Saf maddeyi göreceğiz. Saf maddelerin neler olduğunu göreceğiz. Bir kere doğada sayısız madde var. Bu maddeleri genel olarak iki grupta inceleyebiliriz. Bunlar saf maddeler ve saf olmayan maddeler. Saf madde dediğimizde aklımıza element ve bileşikler gelecek. Saf olmayan maddeler ise karışımlar. Peki saf maddeleri saf olmayan maddelerden ayıran nedir? Saf maddeler aynı tip taneciklerden oluşur. Ya da şöyle diyelim, saf maddelerin içerisinde tek tip madde var. Yani içerisinde madde olarak tek madde var. Ama saf olmayan madde birkaç maddenin karışımından oluşuyor. Birden fazla madde var. Örneğin toprak, hava, tuzlu su, şekerli su saf olmayan maddelerdir. Ama örneğin demir, bakır, altın, gümüş, su, şeker bunlar saf madde. Suyun içerisinde, saf suyun içerisinde sadece su molekülleri var. Demirin içerisinde sadece demir atomları var. Yani içerisinde başka bir madde, katkı maddesi yok. Şimdi biz saf maddeleri göreceğiz ama saf maddeleri görmeden önce genel bir maddeleri bu şekilde sınıflandırmış olalım. Saf maddelerden element dediğimizde ne anlayacağız? Element aynı tip atomdan oluşan maddeler. Bütün atomları aynı. Bileşik ise o da saf madde. Atomları farklı fakat tanecikleri aynı. Bileşiklerde tanecikler aynı. Yani burada gördüğümüz şu molekülün tamamına bir tanecik diyoruz. Burada da bir tanecik var. Burada da bir tanecik. Yani şu anda burada üç tanecik var. Yani üç molekül var. Ve bu tanecikler birbirinin aynısı. Farklı tip atom var ama tanecikleri aynı. Saf maddelerin tanecik yapısı aynıdır. Karışımlara geldiğimizde ise karışımların gördüğümüz gibi atomları da farklı tip atom da olacak içinde. Aynı zamanda farklı tip tanecik de olacak. Bak bu tanecikle şu tanecik birbirinden farklı. Aynı şekilde bu da bir karışım. Şu tanecik ile şuradaki tanecikler birbirinden farklı. Peki her ikisi de karışım bunların. Birine homojen, diğerine heterojen dedik. Homojen karışım dediğimizde bakın farklı maddeler birbiri içerisinde eşit olarak dağılmış. Tanecikler birbiri içerisinde eşit dağıldıysa homojen karışımlar. Eğer tanecikler birbirinde eşit dağılmadıysa heterojen karışım diyoruz. Karışımlarda da farklı atom ve farklı tanecikler var. Evet.
Şimdi saf maddelerden element ve bileşikleri göreceğiz. Önce elementler. Aynı cins atomlardan oluşan saf maddelere ne diyoruz arkadaşlar? Element diyoruz. Aynı cins maddelerden oluşan saf maddeler. Aynı cins atomlardan oluşan saf maddelere element denir. Elementleri de yine atomik yapıda olanlar ve molekül yapıda olanlar diye ayırabiliriz. Atomik yapıda olanlar burada olduğu gibi bakın. Eğer atomlar tek tekse, birbirinden bağımsız ve tek tekse bu zaten atomik yapıda, gaz halde, helyum mesela buna örnek. Ya da atomlar birbiriyle bakın yan yana gelmiş tek tek ama yan yana üst üste gelerek bir bütünü, bir yığını oluşturmuş. Demir gibi bir bütüne, bir bütünü oluşturmuş. Bu da atomik yapı. Bunlar atomik yapı. Molekül yapıda ise gruplaşmalar var. Bakın atomlar grup grup bir araya geldiyse bunlara molekül yapılı diyoruz. Oksijen mesela molekül yapılı bir element. Elementler sembol ile gösterilir. Sembol. Sembollerle gösterilir. Element sembolleri o elementin Latince isminin ilk harfi veya ilk iki üç harfi ile gösterilir. Latince isminin ilk harfi veya ilk iki üç harfi. Sembollerin ilk harfi her zaman büyük. İlk harfi her zaman büyük yazılır. Diğerleri ise küçük yazılır. Örneğin burada bir tane örnek verelim. Elementin adı sodyum. Latince ismi, ismi natrium. Sembolü de Na. Bakın Latince isminin ilk iki harfini almış. Elementin adı neon. Latince adı da neon. Sembolü Ne. Veya elementin adı hidrojen ve Latincesi de yine hidrojen. Sembolü ne? H harfi. Semboller bilim insanlarının iletişimini kolaylaştırmak amacıyla verilmiştir. Yani tüm dillerde elementlerin sembolleri aynıdır. Bakın Latince adları bu şekilde. Her dilde biz mesela işte sodyuma sodyum diyoruz. Latince adı natrium. Almanlar başka bir şey diyor. Ruslar başka bir şey diyor. Japonlar başka bir şey diyor. Ama hepsi aynı sembolü kullanıyor. Sodyumun sembolü Na. Bu da bilim adamları arasında, bilim insanları arasında e, iletişimi kolaylaştıran bir durum oluşturuyor.
Evet, periyodik sistemde ilk yirmi elementin numarasını, adını, sembolünü ezberleyeceğiz arkadaşlar. İlk yirmi elementin numarasını, adını, sembolünü. Bildiğiniz gibi her atomun bir proton sayısı vardı. İşte atomun proton sayısı neydi? Atomun kimliğiydi. Atomun proton sayısı aynı zamanda atomun numarasını veriyordu. Hidrojenin proton sayısı bir, numarası bir ve sembolü H. Helyum numara iki, sembolü H E. üç lityum Li, dört berilyum B E, beş bor B harfi, altı karbon C, yedi azot N, sekiz oksijen O gibi. Bakın ilk yirmi elementin numarasını, ismini ve sembolünü ezberleyeceğiz. on dokuz potasyum K, yirmi kalsiyum C A. Evet. Bir de çok kullanılan elementler var. Bu çok kullanılan elementlerin ise numarasını değil de ismini ve sembolünü bilmemiz lazım. Demir F E, bakır C U, altın A U, gümüş A G, civa H G, kalay S N, çinko Z N, krom C R, nikel N, iyot I. Bunlar da çok kullanılan elementler. Yine elementlerin yaygın kullanım alanlarında bilmemiz lazım arkadaşlar. Yani bu elementlerin nerelerde kullanıldığını bilmemiz lazım. Ders kitabımızda yaygın kullanım alanları ayrıntılı bir şekilde veriliyor. Hatta özel ilgimiz varsa araştırabiliriz de. İşte mesela çok e, ülkemizde popüler olarak e, ismi anılan bor elementi. Dünyadaki bor elementinin yüzde yetmişi e, ülkemizde diyoruz. Hangi alanda kullanılıyor? Bakın son yıllarda gelişmeyle beraber e, her alanda boru, işte boraks diye motor yağı var mesela. Yine borel diye yine sıvı deterjanlar üretmeye başladık. Boron sıvı deterjanları, e, bulaşık, çamaşır deterjanları üretmeye başladık. Yine bordan farklı ürünler elde etmeye başladık. İşte pil yapımında kullanılmaya çalışılıyor. Evet, demek ki bakın elementler farklı alanlarda kullanılabiliyor. Mesela burada oksijen havada bulunuyor. yüzde yirmi bir oksijen var havada. E, bütün canlıların yapısında bir kere hidrojen, oksijen, azot elementleri bulunur. Çünkü besinlerin yapısında bu elementler var. Yine lityum pil yapımında kullanılıyor. Helyum uçan balonlarda kullanılıyor. Kükürt, işte üzüm bağı olanlar bilir. Üzüm bağında bağa kükürt atılır. E, mikrop öldürücü, zararlılara karşı mikrop öldürücü olarak kullanılır. Yine argon Neon, bakın gibi gazlar renkli ışık panolarında, renkli panolarda, reklam panolarında neon gazı kullanılır. Neon lambaları var. Yine bunun gibi kalsiyum mesela kemiğin yapısında, süt ve süt ürünlerinde bol miktarda bulunur. Ee, bunun gibi bu elementlerin nerelerde kullanıldığını az çok bilmemiz lazım. Alüminyum mesela mutfak eşyalarında kullanılıyor. Yine <coughs> berilyum, magnezyum gibi elementler nerelerde kullanılır? Bunlar hakkında biraz bilgi edinmemiz lazım. Klor, sular mesela klorlanarak yine sulardaki mikropların mikroplardan arındırılma yapılıyor. Gümüş, altın gibi maddeler yine değerli maden olarak kullanılıyor. Civa bildiğiniz gibi termometrelerin içerisinde. Bakır elektrik iletkenliği iyi olduğu için elektronik aletlerin içerisinde. Demir inşaat malzemesi olarak en fazla en aklımıza gelecek şekilde kullanılıyor. Bunun gibi bakın elementlerin kullanım alanlarını öğrenmemiz gerekir. Şimdi elementlerin sayısı arkadaşlar doğada yüz on sekiz, yani yaklaşık yüz yirmi element var. Fakat doğada var olan madde sayısına baktığımızda neredeyse sınırsız. İşte bu elementler bu kadar çok maddeyi nasıl oluşturur? İşte elementler değişik sayılarda bir araya gelerek, element atomları değişik sayılarda bir araya gelerek bileşikleri oluşturur. Farklı atomlar aynı taneciklerden oluşan maddelere bileşik diyoruz. Farklı atom aynı taneciklerden oluşan maddelere ne diyoruz arkadaşlar? Bileşik diyoruz. Peki bileşik örnekleri neler? Mesela su, tuz, şeker, amonyak, etil alkol, karbondioksit, kükürt dioksit, karbon monoksit. Bakın bunlar bileşik örnekleri. Peki bileşikler de yine molekül yapıda da olabilir, atomik yapıda da olabilir. Atomik yapıda olanlar aynı elementlerde olduğu gibi bakın atomlar yan yana gelerek bir yığın oluşturur. Bir yığın oluşturur. Buna atomik yapı, örüntü gibi yan yana gelerek bir yığın oluşturur. Molekül yapıda ise yine bir gruplaşma var bakın. Grup grup, molekül grup grup. Eğer atomlar bir araya geldiyse molekül yapıdadır diyoruz. Yine Bileşikler formüller ile gösterilir. Elementler sembolle gösterilirken bileşikler formüllerle gösterilir. Örneğin su formülü H iki O. Yani iki hidrojen bir oksijenden oluşuyor. Toplam atom sayısı kaç? üç. Atom çeşidi kaç tane? Hidrojen ve oksijen. Bakın iki çeşit atom var. Tuz, sodyum ve klor atomlarından oluşuyor. Bir sodyum, bir klor. Atom sayısı iki. Yine atom çeşidi de iki. Amonyak, bakın bir azot, üç hidrojenden oluşuyor. Toplam atom sayısı ne yaptı? üç hidrojen, bir de azot, dört atom var. Peki çeşit olarak hidrojen ve azottan oluşuyor. Yani iki çeşit. Glikoza geldiğimizde glikoz şeker arkadaşlar. Bakın altı karbon, on iki hidrojen, altı oksijen atomundan oluşuyor. Toplama bakarsak altı, altı, on iki, on iki daha yirmi dört atom var. Bir glikoz molekülünde yirmi dört atom var. Çeşide bakarsak atom çeşidine karbon, hidrojen ve oksijen olmak üzere üç çeşit, evet üç çeşit element ya da atom var. Karbondioksite baktığımızda arkadaşlar, karbondioksit de yine bir karbon, iki oksijen atomundan oluşuyor. Toplam üç atomlu. Ama iki çeşit karbon ve oksijen olmak üzere iki çeşit atom kullanılmış. Evet. Burada da su molekülünün yapısını birazcık irdelemiş olalım. Su molekülünde bakın bir tane oksijen, şu mavi atom, iki tane de hidrojen atomu var. Şunlar da hidrojen atomları. Yani bir oksijen iki hidrojenle bağ yaparak su molekülünü oluşturmuş. Element ve bileşiklerin bazı özelliklerine bir bakalım. Elementler aynı tip atomlardan oluşur dedik bakın. Aynı tip atomlardan. Bileşikler ise farklı tip atomlardan oluşur. Fakat bileşiklerin tanecikleri aynı. Tanecikleri. Evet. Elementler sembol ile gösterilirken bileşikler formül ile gösterilir. Elementler kendinden küçük atomlara daha ayrılamaz. İşte demir elementi sadece demir atomlarından oluşur. Dolayısıyla başka atomlara ayrılamaz. Yani tek tip atom var içerisinde. Ama bileşiklerin içerisinde birden farklı ve fazla sayıda atom var, atom çeşidi var. Dolayısıyla kimyasal yollarla bileşikler kendisini oluşturan maddelere ayrılabilir.
Bileşiği oluşturan maddeler kendi özelliklerini kaybederler. Bakın örnek verelim. Hidrojen ile oksijen birleştiğinde suyu oluşturuyordu. Hidrojenin özelliği ne arkadaşlar? Yanıcı olması. Roket yakıtı olarak kullanılıyor hidrojen. Oksijen yakıcı bir madde. Oksijen olmazsa yanma olayı olmaz. Bakın biri yanıcı, biri yakıcı ama oluşan suya bakalım, söndürücü. Yani ne oldu? Bileşiği oluşturan maddeler kendi özelliklerini kaybetti. Bambaşka bir maddeye dönüştü. Yeni bir maddeye dönüştü. Bu nedenle doğada işte atomlar böyle değişik sayılarda bir araya gelerek sayısız bileşik oluşur, sayısız madde oluşur. Evet. Peki sembol ile formülün farkı ne? Elementler sembollerle, bileşikler formüllerle gösterilir demiştik. Elementlerin sembolleri arkadaşlar bakın ilk harf büyük yazılır, diğerleri küçük varsa. Ama kesinlikle sembollerde rakam, sayı kullanılmaz. Ve tek büyük harf vardır. Sembollerde tek büyük harf vardır. Rakam ve sayı yoktur. Formüllerde ise birden fazla bakın büyük harf var olabilir. Bir, birden fazla büyük harf. Birden fazla büyük harf varsa bu formül bir bileşik formülüdür. Bileşiğe aittir. Ama tek büyük harf var, İçinde rakam varsa bu ise elemente ait bir formüldür. Element formülü. Mesela bu hidrojen elementine ait iki tane hidrojen yan yana gelmiş. Hidrojen gazı, hidrojen molekülü oluşturmuş. Hidrojen molekülünün formülü. Bu da klor. Yine burada da iki tane klor yan yana gelerek C L ikiyi oluşturmuş. Burada ise bakın iki hidrojen bir oksijenle birleşmiş. Ve üç atomlu su molekülü oluşmuş. Bileşik. Farklı cins atom var içerisinde. Farklı cins atom varsa bileşik diyorduk. Bunlar da evet birden fazla atom var ama farklı cins değil. Onun için element diyoruz bunlara. Evet. Doğada yaklaşık dediğimiz gibi arkadaşlar yüz yirmi element varken bileşik ya da madde sayısı neredeyse sınırsız. İşte bu elementler farklı şekillerde bir araya gelerek bir sürü madde oluşturabiliyor.